Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber karşınızda yepyeni bir EAFC Mobile videosuyla buradayım. Bugün efsane gün. Niye diye sorarsanız sonunda TOTY'nin orta saha oyuncuları geldi. Bak bizim de orta sahaya cidden ihtiyacımız var. Kite Schneider değil de Bruno Guimaraes'in değişmesi lazım bir an önce. Kite Schneider yerine de bir 117'lik çekersek sorun olmaz tabii ki de. Hemen hızlı bir şekilde TOTY 2026 ile başlayalım. Biliyorsunuz TOTY orta saha bölümü de eklendi buraya. Daha önceden TOTY forvet bölümünü zaten bitirmiştik. Şimdi orta saha bölümüne zar mantığı eklemişler. Klasik daha önce oyunumuzda olduğu gibi. Burada 100'e ben zar atacağım. 5 tane 500 puanımız var. İlkinden 4 geldi. Zarı kullan diyor. Ve tekte 110 Nmecha geldi. Ha, anladım. Zarın tekrar üstüne basmamız gerekiyor. Biraz uğraştırıcı yapmışlar. Buradan da 4 geldi. Basıyorsun üstüne. Kullanıyorsun. Ödülünü veriyor sana. Bir daha bastık. Yine 4. Bu seferki ödül 1000 coins. Bir daha bastık. Bu sefer 5 geldi. 5'i kullandık. 1000 coins ve son hakkımızda bakalım ne verecek. Buradan 1 geldi. Bir de FC draft fişi varmış. Çok güzel. Şu an bizi nereye kadar attı? Buraya kadar attı aslında. Geri kalan yerler burası. Sonra buradan en başa dönüş var. Böyle bir şey yapmışlar. Bence gayet güzel olmuş. TOTY ikonları bölümünde 8. bölümü tamamladık. UTT'ler de henüz daha gelmedi. Bunun bilgisini de verelim. Şimdi ora bittikten sonra Bir Ulus'un Hikayesi bölümüne dayanacağım. Bir Ulus'un Hikayesi bölümünde Japonya ve Hollanda'yı zaten bitirmiştik. Onları kapatmışlar. Portekiz bölümü gelmiş. Buradan böyle ödüllerle aldığımız en sonunda da 201 Ulus'un fişi veriyor. Galeriye baktığımızda Cristiano Ronaldo'yu görüyoruz burada 115 santrafor kartıyla 1200 sevilen bir oyuncu olduğu için 116 santrafor Carvalho 800. 116'lıkları 800 yapıp 115'liği 1200 yapmak ne biçim bir mantık bilmiyoruz. Bunu EAFC'ye soruyoruz tabii ki. Baktığımızda oyunumuzda zaten başka etkinlik yok. Ekstra ben şey bekliyordum. Bir ulusun etkinliği geldiği zaman buradaki Fiş paketi tekrar gelsin. Kırmızı ile fiş aldığımız paket. Ama maalesef onu getirmediler. Buradan aynı şekilde diğer ödülleri almaya devam ediyoruz. Şimdi herkesin beklediği draft bölümüne gelelim. Burada 4 fişim var. 4 tane açacağız. Burada henüz bir fişim yok. Bakalım 4 taneden yeni orta sahalardan birini çıkarabilecek miyiz? Sağ bek Cafu, stoper de görüyorum. Maldini, Vitinha, Alovrine, Declan Rice, Pedri gibi oyuncular var. Çok bekletmeden size ilkini açtım. Bakalım ilkinden bize 108 MDO Holberg geldi. İkinciden yine dandik bir oyuncu 109 Evander. Üçüncüden bakalım kim geliyor? Evet, yola gidiyoruz. İlk yolumuz Arjantin MOO Como'dan kim bu? 114 gen Nico Paz geliyor. Ve bir daha bastık. Artık sonuncudan da bize Stiller geldi, MDO. Güzel bir şey çıkartamadık. En yüksek 114 gen çıkardık. Bu bir tık kötü oldu. Ama hiç canınızı sıkmaya gerek yok. Bunları da biraz sonra parçalayacağız. Şimdi Nesta'mızı artık sizlerle beraber şöyle bir 120'ye basalım. 120 gen Nesta takımımıza hayırlı uğurlu olsun diyelim. Kafa fiziksel güce bastık. Çıktığımızda takımımız hala 116 gen. Artık gelelim Kayt abimizi fullleyebildiğimiz kadar fulllemeye. 116 kayıt. Bam diye geldi. Hemen şöyle 117 kayıt. Aynı hızla geldi. Beceri puanlarını verelim. Ve son olarak 118'e kadar basmayı başarıyoruz kaydımızı. İki yönlüye bastığımızda bakalım artık gen arttı mı takım? Maalesef takımın geni yine artmadı. Ama Nesta, Owen, Lamine Yamal full oldu. Kayıtımız 118. Onu 120'leyeceğiz. Schneider'imizi de 120'leyeceğiz. Takımımızı böyle böyle geliştirmeye devam edeceğiz. Şimdi buradan çıkalım. Takas bölümüne geleceğiz. Buraya verebileceğimiz Nico Paz var. Bu Nico Paz'ı hemen verelim. Buradaki ikinci aşama fişleri hala ne işe yarayacak bilmiyorum. İnşallah boşa gitmez. Satılabilir bir oyuncu gelmemiş. Bunların hepsini uzatmaya verdik. 34.000 fişimiz oldu. Burada da hepsini uzatmaya verdik. 18.000 fiş daha aldık.
Şimdi toplam elimizde 52.000 fiş oldu. 52.000 fişle beraber sizlerle güzel bir uzatmalar açılımı yapalım. Bakalım güzel bir şeyler tutturabilecek miyiz? Günlük seçimler diyelim. Buradan 30 binliği açarak mı başlayalım? 30 binliği açarak başlayalım. 113 115 30 binlik paketten 114 LM Diaz var. Lewandowski istemiyorum. Şuradan Diaz'ı aldık. Hemen geçelim 4000'likten bol bol açmaya. İlkinden 110 Nico Williams. Şanssızız. Bir daha açtık. 111 Akliouche. Başka tekrar. Hadi oğlum güzel bir şey. 111 yine Akliouche. 10.000 puanımız daha var. 2 tane daha açacağız buradan. Bir tane 115 istiyorum ya. Önceki hafta tutturamadık TOTY forvetlerinde. Orta sahalarına bari tutturalım. Leroy Sané'yi aldım bu arada. Buradan bir 115 gerçekten tutturmak istiyorum. Hırs oldu bende. 110 Nimeça'yı da aldık. Şuradan döndük. Buraya gelelim. Buradaki bütün oyuncularımızı alalım. Ve yolu göreceğiz tabii ki de. Ekvadorlu sol orta saha Bayern Münih'ten sol orta saha, sol orta saha. İşimize yarayan bir oyuncu zaten gelmemiş. Hemen bunları buraya vereceğim. 15.000 fiş daha aldım. Güzel. 17.000 fişimiz daha var. Kaldığımız yerden uzatmalara devam edeceğiz. 115'lik en azından bir orta saha istiyorum buradan Bruno Guimaraes yerine. Son mevkimiz orta sahada 115 olmayan tek oyuncumuz yerine. Onun için zorluyorum sadece burayı. Yine 111 Akloçe. Bir daha açtım. 112 Emega. Bir tane daha patlattık. Hadi oğlum bu sefer. 111 Orsoloni ama Tolisso daha önce çıkarmamıştık. Tolisso'yu alalım. Bir daha bastım.
109 Al Davşari geldi buradan. Güzel. Hemen şimdi dönüyoruz geri. Aynı mantığı yapıyoruz. Böylece bizim TOTY puanlarımız da artıyor zaten. Santrafor sağ orta saha. Baktığımızda TOTY yılın takımı etkinliğinde de biletlerimiz artmış oluyor. 12.000 puanımız daha var. Güzel. Açmaya devam edeceğiz. Bir oyuncu istiyorum bugün ya. Aşırı istiyorum böyle. İnşallah çıkartabiliriz. Buradan 111 Gyökeres. Bir daha bastım. Hadi oğlum. 110 Nico Williams. Aynı oyuncular gelmeye başladı. Bu da can sıkıcı bir durum alıyor gittikçe. Buradan 112 Mega. Abicim güzel bir şey vermeyeceğim mi sen? Hani max 112 gördük şurada. Bir 115'liklerin nerede orada gösteriyorsun, hiç bize koklattırmıyorsun abi. Bir tane 115'lik ver. Gidelim ya. Vallahi bak bir tane 115'lik ver, bir daha uğramayacağım kapına. Hadi be oğlum. Hadi uzatmalar lan. Şöyle geldik. Bastık. Abi bir 115'lik ver gidelim ne olur bak. 110 şik. Buradan bakalım ne verecek. Hadi oğlum güzel bir şey bu sefer. 110 Tolisso'yu aldım, geçtim. Bura bize şanssız ya. Bura bizim yüzümüze gülmeyecek. Cidden. Onca Totimeo'ları geldi. Bize hiçbiri mi gelmeyecek be? Bize yar olmayacak mı bir tane bile? Hadi lan oyun. En kötü bak, kötü istiyorum bu arada. O kadar düşüyor. 117'likleri 115'likleri geçtim. 117 116'lıkları geçtim. Şu an sadece 115'lik istiyorum. Bir tane versen tamam. MO zaten. 112 Mbeumo. Abi Mbeumo kim Allah rızası için ya. Buradan. O bu Mert Müldür al geç. Çok kötü verdi bu sefer. Abi Allah rızası için ya. <coughs> Şuradan bir şey çıkartamayacak mıyız? Artık son açılıma gidiyoruz.
Bakalım. Bu sefer bir şey gelecek mi? Hiç ümidim yok artık. Ümidi kestim. Ama belki bir umut. Belki bir umut dedik. Abi gelenlere bak. İrfan Can Kahveci aldım ama Fenerbahçeliyim diye. Çok sinir bozucu. Gelenler daha çok sinir bozucu olmaya başladı. Artık TOTY oyuncusu zaten kalmadı. Bunu da vereceğiz. 5000 puanımız olacak. 4000'likten açacağız. Bir tane TOTY oyuncusu gelirse buradan bir tane daha açma hakkımız gibi bir şey oluyor. Gelmezse olmuyor. Ve video bitmiş oluyor. Abi hadi bir tane 115'lik ver artık. Şuraya kimsenin vermediği kadar puanı vermişimdir. Oyun sana o kadar güvenmişimdir. Hadi lan patlat bir şey. 112 Kenan Yıldız patlattı. <laughs> Çok iyi. <coughs> Aşırı iyi. Cidden aşırı iyi. Allah razı olsun Kenan Yıldız için ya. Vallahi bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Abicim bak hadi yorma bizi FC Mobile. Kaç gündür oyuncu vermiyorsun. Takım gelişemiyor. Sadece gen yükseltiyoruz takımda olan oyunculara. Yapma bunu bize hadi. Son paket. Patlat 115 MO gidelim ya. 113 Barella verdi. MO ise bu arada Bruno Guimaraes yerine Barella'yı alacağım. Yolu göreceğiz. İtalyan MO Inter MO Barella'ymış, tamam. Bu arada şunu yapacağım. Bruno Guimaraes'in kartını hiç sevmiyorum. 10 yerine Barella'yı artık koyalım. Bruno Guimaraes de burada artık gider. Şöyle baktığımızda diyecek bir şey yok. Zaten Nesta'mız full 120 overall. Kite'ımız 118, 120'ye doğru gidecek. Elimizde varken Schneider'ı da 116 yapalım hatta. Belki gen atlarız takımda. Ama maalesef. Gen atladık. Güzel, işte bu. 116 Schneider yaptım ve takım 117 gen oldu. Bugün de bir overall'da olsa geliştik. Hem Schneider hem Kite'ı 120'ye basacağız dediğim gibi, sonra diğer mevkilere de daha iyi oyuncular almaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. FC Mobile ile kalın, mutlu kalın. Görüşürüz. Bay bay.